Şimdi Gora nedir?
Vallahi Gora bizim hayatımızı değiştirdi. Allah razı olsun.
Peki tersini yaptım bir de.
Nesini? Hep.
Arog. Gora Arog.
<laughs> Doğru.
Ne demek istedin abi orada?
Vallahi abi biz düzünü yaptık, çok memnun olduk. Bir de tersini <laughs> tersinden de memnun kaldık. Bu iki filmin <laughs> yani bunu bize tavsiye ettiler. Düzü çok iyi oldu. Bir de bunun tersini yap diye.
Ya hep bir adama hem önden bakıyorsun hem arkadan.
Abi iki, iki filmde de seninle çok anımız var. Bunu samimiyetle söylüyorum.
Evet.
Başka gezegene gitsek de senden ayrılamadık. İki filmin setinde de bak bir tanesi iki bin üç yılındadır seti. Bütün seti tek tek şarkısıyla geçirdik. İkinci filmi de Kop Gel Günahlarından.
Gel günahlarından.
Onun için bizde çok ağır telifim var. Onu getirdik, nereye bırakalım abi?
Birikmiş yani telifin var abi.
<laughs> Birikmişti.
Birikmiş. Sağlan sizden alacağım, sizde olsun inşallah.
Vallahi işte kötü tarafı şu. Sana eşlik etmekte çok zorlandık. Allah'tan yanımızda Özkan abim de vardı. Ee, bizim yani e, Arog ekibinde Özkan, ab- Özkan abim de olduğu için kuvvetli.
Tenor olarak kuvvetli sesle tabii.
O divan sazıyla yol veriyordu. O oralara çıkabiliyor.
Seyrettim.
Yaşa.
Çok da güzel oynuyor, onu söyleyeyim de. Yani şarkıcılığın dışında bir de oyunculuğu da var.
Elbette. Abi bugün işte bugün Allah razı olsun Mazhar abimlerle, Fuat abimle, Özkan abimlerle bizi çağırmana çok sevindik.
Nereden çalmışsa.
Çünkü bugün bir yani İbo Show işte mega. Yani hünerlerin gecesi değil mi?